Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Almanya Bundesliga'da Bayern Münih ile Werder Bremen karşı karşıya geliyor. Lider Leverkusen'in 4 puan gerisinde olan Bayern Münih rakibine göre bir maçı eksik durumda. Son maçında Hoffenheim'i 3-0 mağlup eden Bayern Münih yeni yıla da galibiyette başlamış oldu. Werder Bremen ise 17 puanla 13. sırada bulunuyor. Düşme potasının 2 sıra üzerinde olan Werder Bremen son 3 lig maçından da beraberlikle ayrıldı ve Bayern karşısında da işini zor görüyorum. Rakibini 4 maçtır mağlup eden Bayern yine rahat bir galibiyet alır. İlk yarı Bayern kazanır 1.20 17.30.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.